Hep böyle herkes bana şey der işte baby face'sin, işte şöylesin, böylesin, yaş alsan bile işte sen öyle kalacaksın filan. O sevimli halimle maskülen buluşunca bence çok dengeli ve güzel böyle bir şey iddialı duruyor.
Evet.
Ben çok beğendim. Aslı'yla çalışıyorum yıllardır ve gerçekten çok güzel işler yapıyoruz. Buna çok emek harcıyorum açıkçası. Yani sahnedeki görselime, kendime yakışanı bulmaya, ara sıra şok etmeye. <laughs>
Çok para harcar mısınız?
Sahneye çok para harcıyorum. Evet, yani sahneme çok para harcıyorum. Hani dekoruna, her şeyine tabii ki harcayacağım. Orası benim evim.
Hı hı.
O yüzden de kıyafete de para harcıyorum, evet.
Sahneler dedik ama oyunculuğa da göz kırptınız aslında. Kızılcık Şerbeti'ni de sormak istiyorum.
Ya <laughs> kendime oynadım çoğunu.
Evet, kendinizi oynadınız.
Evet.
O deneyim nasıldı diyelim ilk öncelikle.
Bir kere zaten seninle de bir röportaj yapmıştık. İş nerelere geldi sonra Allah'ım olamaz, kankası olamaz.
Evet.
<laughs>
O kankalık <laughs> diziye kadar götürdü aslında.
Vallahi benim çok sevdiğim bir dizi. Ekibi de çok seviyorum. Bana böyle bir telefon açtılar. Dediler ki Bengü, bu saygımdan artık kızların marşı oldu.
Hı hı.
Dizideki bizim kızlar da işte bir akşam dışarı çıkacaklar, ne olur gelip söyler misiniz? Dedim ki bayılarak gelip söylerim. Hatta o set ortamında böyle çaylar, kahveler, bütün oyuncularla o kadar güzel vakit geçirdik ki benim için hem çok güzel bir anı oldu. Hem de gerçekten o dizi setini de tatmış oldum. Mükemmel bir performans var orada. Yani inanılmaz bir setup var. Biz tabii konsere gittiğimizde biz de disiplinliyiz ama dizideki disipline ben inanamadım. Yani her şey tıkır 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 işliyor. Orada olmak çok güzeldi.
Bengü oyunculuğa göz kırptı diyebilir miyiz?
Ya valla.
<laughs>
Hadi diyelim. Ay neden olmasın? Tabii ki olur. Neden olmasın? Tabii ki olur.
Bir başrol olsaydı kiminle oynamak isterdiniz?
Bir film bir başrol olsa şey var ya şu ara Allah'ım çok komik o.
Özellikle erkek.
Benim hayatımı kim oynasın filan. Yok benim daha uzun yolum yani daha. 40'ların başındayım yani. Hani benim daha şey <laughs> yapacak çok şeyim var. Kiminle oynamak isterdim? Vallahi bilmiyorum. Çok sevdiğim, beğendiğim oyuncular var tabii şu an.
Kıvanç, Çağatay, Burak Özçivit ilk aklımıza gelenler.
Ay Çağatay'la çok isterdim tabii.
Bir başrol olsun isterdiniz.
<laughs> Ya yıllar önce Beyaz Show'da yan yana geldik.
Evet.
Hatta benim şarkımı söylemişti. Hadi izleyelim. <laughs>
<laughs>
Ya şöyle isterim tabii ama şey film olsun.
Hı hı.
Atıyorum bir ayımı vereyim ben. Gideyim sete. Böyle eğlenelim. Romantik komedi olsun. Böyle aşk filmi falan olsun.
Hı hı.
İsterim yani. Neden olmasın?
Ve talihsiz olaylara gelmek istiyorum.
Fırtınam, felaketim, hasretim.
Denizden havaya kadar aslında talihsizlikler de üst üste geldi. İlk önce denizden başlamak istiyorum.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Korkutucu anlardı.
Korkutucu ve çok çok korkutucuydu. Gerçekten şu an tabii böyle artık geçti gitti diye rahat anlatıyorum ama şimdi ben her sene bu şeye yarışlara Bodrum Cup'a söyleyebilirim değil mi?
Bodrum Kapağı.
Bodrum Cup'a katılıyorum. Komitede biz yarışları seyrediyoruz ve onlar gibi aslında biz de yarışıyoruz. Yani bütün o hava şartlarını, yememizi, içmemizi, teknemizi, her şeyimizi kendimiz ayarlıyoruz.
Ben Zeynep'i de götürmek istedim. Çünkü yani o deneyimi görsün istedim. Çünkü bir şekilde spor yapıyoruz orada aynı zamanda filan derken dediler ki işte hava şartlarına bakıldı, edildi, her şey çok yolunda. Tabii yağmur yağacak çünkü Ekim'in 3. haftası düzenleniyor bu yarışlar. Yağmur yağacak diye beklerken bir anda biz hortuma kapıldık. Yani inanılmaz bir 15-20 dakika ama bitmeyen şeyden çok korktuk. Tekne yatacak diye çok korktuk. Bir de çok Allah'ımıza binlerce şükürler olsun. Çok güzel bir ekip bizi kurtardı. Yani onlar kendi canlarını gerçekten bir kenara atıp bütün o yarışçılar, herkes direkt bizim teknemizin yanına gelip tekneyi güven altına aldılar. Orada hepsine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük bir şey atlattık. Tabii bir git gel böyle bir travma, Allah'ım yine, çünkü çocuğum da yanımda.
Evet.
O olmasa belki daha rahat olurdum ama Zeynep olunca tabii çok korktum. Atlattık. Tabii ki kaptanımızın da gücüyle ve bilgisiyle atlattık ama zordu. Güzel bir anı <laughs> diyemeyeceğim ama zorlu bir gündü yani, o bizim için hakikaten zordu.
Ve birkaç gün sonrası da havada. Aynı panik anı havada yaşandı.
2 gün sonra Allah'ım gerçekten herkes beni arıyor.
Evet.
Şey hani Bengücüm hani bir gidip kurşun mu döktürsen diye.
Nazar mı?
Bu arada bunlardan 2 gün önce Mardin'de konserimiz vardı. Bir kurşun döken teyze varmış Sercan'cığım. Ben gittim yani bayağı böyle eşofmanımı giydim, uçağa geç aldım falan. Dedim ki ben kurşun döktüreceğim. İnanıyorum çünkü o enerjiye. Gittim, kapalı. Ablayı aradık. Dedik ki ablacığım neredesin falan, işte Mardin'in bir şey bir yerinde.
Hı hı.
Gelemem dedi. Dedim ki bak ne olur gel yani bu kurşun dökmemiz lazım falan. Dökemem falan dedi abla. Abla bak senin yüzünden başıma neler geldi. <laughs> Ondan sonra gerçekten o kurşun döktürseydim iyiydi yani.
Hı hı.
Neyse işin şakası ama havadaki çok ciddi bir şeydi. O gün de yine İstanbul'da fırtına vardı filan.
Evet.
Vallahi zordu ya. Vallahi o 2 gün benim için çok zordu.
Ve artık meditasyona da sardınız. <laughs>
Ben nasıl travmalar üstüne meditasyon.
Evet.
Şöyle aslında yoga yapıyorum, spor yapıyorum.
Hı hı.
İşte haftanın 2 günü spor da yapıyorum ama meditasyon ve yoga iç içe bir şey.
Hı hı.
Çok yoğun bir tempom var. Görüyorsun zaten, görüyorsunuz. Buna da bayılıyorum bu arada. Yani bunun altından üstünden gelmeye bayılıyorum. Hem çocukları idare etmeye, hem sahnede olmaya, hem yeni şarkılar yapmaya ve hep böyle gündemde olmaya bayılıyorum. Ama için yoruluyor bir. Hani bazen böyle kendine söyleyemediklerin oluyor.
Hı hı.
İşte onu da o dakikalarda böyle atlatıyorum. Çok da iyi geliyor bana.
Ve sürpriz de geliyor.
Sürpriz single geliyor.
Yeni single. Hı hı.
Evet, çok yakında. Adını daha şarkının koyamadık. Çünkü çok fazla mesaj var şarkıda. Çok duygusal bir şarkı. Saygımdan bu arada inanılmaz iyi gidiyor.
Hı hı.
İşte diğer slowlarım çok kıymet Biliyor şu an herkes ama bu şarkı da yepyeni. Herkes bayılacak.
Ağlatacak mı?
Evet. Ne yazık ki ağlayacak.
Sizden bir şeyler de var mı bu şarkının içinde?
Var, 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 var.
Hı hı.
Mesajı aldık, evet. Şeyim ya, ben yalnız iyiyim ben. İyi, iyi geldi bana yalnızlık.
Yalnızlık iyi geldi mi gerçekten?
Ben aslında hiç yalnız değilim. Tabii iki tane evladım var ama işte soracağın soruyu tahmin ettiğim için A ile başlayan üç harfliyi daha hayatıma sokmayı düşünmüyorum. <laughs>
Net olarak kapandı mı? Aşk.
Hiç öyle bir şey söylemem.
Hı hı.
Çünkü daha çok gencim. Ama gerçekten belki klasik olacak ama bütün hayatım, çocuklarım, işim, mesleğim olur da bir gün karşıma biri çıkarsa da tabii ki devam ederim yani. Ona da bakacağız.
<laughs> Ve falları sormak istiyorum.
<laughs>
<laughs> Sosyal medya yaptığınız Beliz Hanım'la.
Ya şey çok iyi değil mi? Yakan. <laughs> Atan filan. Tam böyle konser, dışarıda 10 bin kişi var Sercan. Yıkılıyor ortalık Antalya'da. Herkes çığlık atıyor falan. Ben dedim bunu çekmemiz lazım. Biz de evet o sempatik şeyi, videoyu çektik. Yani Kibariye ve Gökhan'a buradan sevgiler bu arada. Fala inanma, falsız kalma tarafındayım yani açıkçası. Çok fallık bir halim yok yani benim. <laughs>
O zaman çok teşekkür ederiz. Fazla da üşütmeyelim.
Ben teşekkür ederim.
Bayağı da uzun yaptık zaten.
Abi çünkü çok özlemişim.
Evet. Biz de çok özledik çünkü.
Sercan sen de üşüdün canım kardeşim.
Üşüdük.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir detay alalım hemen, ondan sonra bir bitirelim.
Evet, şu bir style gibi çekelim.